Ferhangi Şeyler'in ilk satırları yazılmaya başladı. Kel Hasan Efendi'nin kavuğu naylon poşet içerisinde ona sunuldu. Eğilip bükülme döneminde değiliz. Türkiye'yi aydınlığa çıkarma mesuliyetimiz var. otuz bir Ağustos sabahı bir haber. Ferhan Şensoy gitmiş bu dünyadan. Hiç olacak şey mi? Hani onun Ferhangi Şeyler oyununda Turgut Uyar için söylediği gibi. Çok gülünçsün Azrail. Ferhan Şensoy ölür mü? Ne kadar çok izi var üzerimizde. Zihin dünyamızda, mizahımızda, dilimizde. Hayata tersten bakmanın hazzını öğrendik onunla. Sonra zekayı itirazla parlatmanın, dili hamur gibi yoğurmanın çok izleri var. Ayrıca yeteri kadar berrak bir zihinle bakılırsa geleceği görmenin mümkün olduğunu da öğrendik. Mesela İstanbul'u Satıyorum oyununun afişi için Erol Günaydın, Münir Özkul, Baykal Kent ve Rasim Öztekin'le birlikte bir inşaat kepçesinin içine girip fotoğraf çektirdiğinde otuz yıl önce miydi, kırk yıl, kim bilir? Halbuki bugün ne kadar güncel. Ferhan Şensoy'un yaşam parantezi bin dokuz yüz elli birin yirmi altı Şubat'ında Samsun'un Çarşamba ilçesinde açılıyor. Annesi Müjgan Hanım ilkokul öğretmeni, babası Yusuf Cemil Bey dönemin Çarşamba Belediye Başkanı. O günün çarşambası, yani onun çocukluğunun çarşambası bugünkünden epeyce farklı. Bir röportajda anlatmış, diyor ki bizim sokakta neredeyse her evde bir piyano vardı. Veteriner Bayram Bey çocuklara Fransızca dersi verirdi. Belki de o kulak dolgunluğundan olacak, İlkokulu bitirdikten sonra Galatasaray Lisesi'ne gitti. Ve bir gün bir edebiyat öğretmeni girdi sınıfa, adı Tahir Alangu. Ve sınıfa seslendi. Mollalar, şimdi önünüzde o üzerinde edebiyat yazan kitabı kaldırıp atıyorsunuz. Ve söyleyin analarınıza babalarınıza size birer Sait Faik külliyatı alsın. Hani böyle hayatın değiştiği anlar vardır ya, herhalde Ferhan Şensoy için o anlardan biriydi bu. Zaten sen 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 yazar olacaksınız dediği herkes yazar oldu. Edebiyatı Tahir Alangu'yla, tiyatroyu ise hafta sonları gittiği amcasının evinde yengesi Leman Hanım'la sevdi. Bu iki tutku da ömrü boyunca ona yoldaş oldu. Ortaokulu bitirdiğinde babasından hediye olarak bir daktilo istedi. Böyle gıcır gıcır bir Remington geldi. Ve onunla yazdığı ilk şiirler, ilk öyküler Yeni Ufuklar dergisinde yayınlandı. Yazıyordu artık. Başka bir şeye gerek var mı? E vardı aslında. Tam da bu nedenle lise ikide sınıfta çaktı. Galatasaray'ı bitiremeyeceği belli olmuştu. O da gitti diplomasını Çarşamba Lisesi'nden aldı. Sonra da mimarlık fakültesine girdi. Yani mimar olacağı da yoktu ama çünkü zaten o sırada yazdığı skeçler Deve Kuşu Kabare'de oynanıyordu.
Babamdır dediği Haldun Taner'in ışığı üzerine düşmeye çoktan başlamıştı. Zaten o fakültede iki yıl geçirdi ancak. Sonra da Strasbourg'a artık hayallerini gerçekleştirmeye, tiyatro okumaya gitti. Oradan da binlerce kilometre öteye Kanada'ya, Montreal'e. Türkiye'ye döndüğünde yıl bin dokuz yüz yetmiş beşti. on iki Mart darbesi bayağı bir buldozer gibi geçmişti bir kuşağın üzerinden ama o tiyatro yapmaya kararlıydı ve Ali Poyrazoğlu tiyatrosu, Ayfer Feray tiyatrosu, Mete İnseler'le birlikte yaptığı Anamanya Kumpanya derken birçok tiyatroda hem oyuncu hem de yazar olarak çalışmaya başladı. Bir yandan T R T içinde skeçler yazıyordu. Ali Poyrazoğlu'nun meşhur Ali Uyanık karakteri onun kaleminden çıkıyordu mesela. Kendi tiyatrosunu, orta oyuncuları kurduğunda on iki Eylül darbesine altı ay kalmıştı. Ve o efsanevi oyun, Şahları da Vururlar. O kadar başarılıydı ki oyun darbeye de dayandı, tiyatro ayakta kaldı. Sonra gerisi arka arkaya geldi zaten. Kahraman Bakkal Süpermarkete karşı, Parasız Yaşamak Pahalı ve daha niceleri. Çok yazarak, çok üreterek, çok çalışarak geçirdi bu yıllarını. Hayatının dönüm noktalarından birini bin dokuz yüz seksen yedinin yedi Şubat'ında yaşadı. O sırada Özal Türkiye'sinin en gündemde olan sözcüklerinden biri muzırdı. O da bir muzır müzikal yazmıştı ve Şan Tiyatrosu salonu tıklım tıklım doluyordu. Ancak önce telefonla tehditler gelmeye başladı. Ardından seyircilerin arasına karışan provokatörler oyuna müdahale etmeye başladılar ve sonunda yedi Şubat gecesi oyunun bitmesinden kısa süre sonra Şan Tiyatrosu birkaç yerinden birden yandı. Maalesef bekçi hayatını kaybetti ve daha yangın bitmeden devlet elektrik kontağıdır teşhisini koydu. Ferhan Şensoy hiçbir gün buna inanmadı. O gece sabaha kadar uyumadı. Haftalar öncesinden satılmıştı biletler ve bunların iadesi orta oyuncuların sonu demekti. Ve o sabaha karşı Ferhangi Şeyler'in ilk satırları yazılmaya başladı. Tiyatroyu kurtaracak olan bu oyun onunla birlikte sonsuza kadar anılacak bir oyundu. Ve bin dokuz yüz seksen yedinin Mart'ından hayatının son gününe kadar aralıksız oynadı Ferhangi Şeyler'i ve iki bin iki yüz temsili geçip bir dünya rekoru kırdı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında hayatına bir de emanet girdi. İsmail Dümbüllü'den Münir Özkul'a geçen Kel Hasan Efendi'nin kavuğu Münir Özkul tarafından bir naylon poşet içerisinde ona sunuldu. Ondan sonra geçen yirmi yedi yıl boyunca kime vereceksin kavuğu, hadi artık versene, mezara mı götüreceksin, hadi canım falan sözlerinin arasında geçtikten sonra bu yıllar iki bin on altı yılında Rasim Öztekin'e devretti. Rasim Öztekin de ondan sonra şu an içinde bulunduğum Baba Sahne'nin kurucusu Şevket Çoruh'a verecekti bu kavuğu. Rasim Öztekin'e devrettiği gün şöyle dedi: Oh, sonunda bu akşam rahat uyuyacağım, artık Rasim düşünsün.
Aynı yıl bir emanet daha devraldı aslında. Ayakta tutması çok zor olan bir emanet. bin sekiz yüz seksen beş yılında inşa edilen Ses Tiyatrosu. Çok parlak, çok berbat, yine çok parlak, yine çok berbat geçen yıllarının ardından Ses Tiyatrosu artık Ferhan Şensoy'un ve orta oyuncuların olmuştu. Çok büyük bir restorasyon geçirdi ve Ferhan Şensoy hayatını artık onu ayakta tutmaya vakfetti. Verdiği son söyleşilerden birinde diyordu ki, bu ses tiyatrosunu ayakta tutma sorumluluğum olmasa Beyoğlu'na ayak basmam. Eğilip bükülme döneminde değiliz, Türkiye'yi aydınlığa çıkarma mesuliyetimiz var. Belki o gün gelince Beyoğlu yeniden bir kültür merkezi olur, ben de sokağa çıkarım. Ne yazık ki o günü göremedi. Ve biraz da bu cümlelerin ardındaki ağırlıkla yetmiş yaşında ayrıldı aramızdan. Şimdi emanetleri var, oyunları, kitapları ve tabii ki ses tiyatrosu. İnanıyorum ki kendine İstanbul'u diyen herkesin o ses tiyatrosunu ayakta tutma sorumluluğu olmalı. Ferhan Şensoy'un bize verdiği bütün bu emeklere teşekkür etmemiz için bir vesile olur belki.